Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Sevgili kardeşlerim, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, âline, ashabına, etbaına, gelmiş ve gelecek cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, bugün ikinci Ramazan, ikinci cüzünde tabii birçoğumuz mukabelesini yapıyor, okuyoruz. İkinci cüzde neler bahsediyor? Onu size şöyle 15-20 dakikalık bir sürede anlatmaya çalışacağım İnşallah Teala. İkinci cüzün baş tarafında tabii ikinci cüzde şöyle bir özellik var. Tamamen Bakara suresi. Yani cüz olarak sadece bir sure olan sure ikinci cüzdür. Bakara suresi baştan sonadır. Diğer bütün cüzlerde bir veya iki cüzün veya başka sure vardır. Ama ikinci cüzde sadece Bakara suresi vardır. Bakara suresi 141 ila 252. ayetler arasıdır burada. Bu surede sevgili kardeşlerim birçok emir ve yasaklar var. Yani Allahu Teala'nın hükümleri var. Aslında Kur'an-ı Kerim'de 500 civarında ayette hüküm var. İşte o hükümlerden büyük bir kısmı da Bakara suresinde geçiyor. Hangi konular var? Kıble konusu var hüküm olarak, kısas konusu var, oruç, hac, zekat, infak, namaz gibi birçok konular bu cüzde geçiyor. Sure olarak da başka yine diğer cüzlerde de birçok hükümler var. Sevgili kardeşlerim, 142 ila 150. ayetler arasında kıble ayetleridir. İslam'ın ilk kıblesi olan Kudüs'ten Mescid-i Haram'a dönüş bu ayetler arasında yer almıştır. Yani biliyorsunuz namaz Miraç gecesinde farz olduğunda Allahu Teala Kudüs'e doğru, Mescid-i Aksa'ya doğru müminlerin kıble olarak dönmesini emretmiş. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1,5 yıllık Mekke döneminde ve bir yıllık da Medine döneminde takriben 2-2,5 yıldır Mescid-i Aksa'ya dönmesine rağmen gönlü Mescid-i Haram'a dönmekti. Böyle zaman zaman semalara bakar, hani bir emir gelse de Kabe-i Muazzama'ya dönsem diye arzu ederdi. İşte bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir evde cemaatle namaz kılarken buradaki Bakara suresindeki ayetler nazil oldu. Fevelli veçheke mescidil haram ayetleri nazil olur olmaz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğlen namazının 3. rekatına kalkmıştı. Arkasında da cemaat vardı. Farz namaz kılınıyordu. 180 derece dönerek, yani arka tarafa dönerek cemaatin arasından geçip cemaatin en arkasında namaza devam etti. Cemaat de yine aynı şekilde oldukları yerde 180 derece döndüler. Birinci saf son saf oldu. Son safta birinci saf oldu. Ve namaza öyle devam edildi. Ve ondan sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edene kadar hep aynı şekilde Kabe'ye doğru dönmüş oldu. Ve kıyamete kadar da yine aynı şekilde Müslümanlar Kabe'ye doğru, Mekke'ye doğru kıblegah olarak namazlarını kılacaklar sevgili kardeşlerim. İşte bu hadiselerin anlatıldığı ayetler ikinci cüzde geçiyor sevgili kardeşlerim. Yine bu cüzde Allah yolunda ölenlerin Allah katında diri oldukları 154. ayette bildirilmiştir. Biliyorsunuz bu çok okunur. Bir şehit olduğu zaman özellikle Estağfirullah ve la tekulu limen yuqtelu fi sabilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun ayeti.
Yani Allah yolunda öldürülenleri ölüler demeyin, onlar diridirler fakat siz farkında değilsiniz anlamında. Yine bu ayetlerde sabırla ilgili birçok hususiyetler var. Rabbimiz وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ buyuruyor. Yani biz kullarımızı deneriz diyor. Neyle? Açlıkla, yoklukla, mallardan eksiltmekle, nefislere bazı işte hastalıklar vermekle vesaire deneriz. Sabredenlere müjdele diyor. Yine ayetin devamında اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Yani o müminler ki onlara bir bela, musibet geldiğinde onlar derler ki biz Allah'tan geldik ve Allah'a dönücüleriz derler diyor. Ve bu şekilde ayetler devam ediyor değerli kardeşlerim. Hemen bir sonraki sayfada da 164. ayette de tefekkür edilmesi gereken bazı şeyler dikkate çekilmiş. Yani inne fî halqis semâvâti vel ardı vaktilâfil leyli ven nehâri diye devam eden ayet-i kerimede Rabbimiz yerden, gökten, geceden, gündüzden, yağan yağmurlardan, rüzgarlardan hepsinden örnekler veriyor. Akledin diyor, tefekkür edin diyor. Tefekkür etmez misiniz diyor. Umulur ki siz akledersiniz diyor Cenab-ı Hak. Bizleri uyarıyor. Sevgili kardeşlerim, azametini, yüceliğini, kibriyasını anlamamızı istiyor Rabbul Alemin. Yine sevgili kardeşlerim, başka bir ayette, hemen peşinden gelen ayette de وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ diyor. Yani kafirler böyle atalarını çok severler, aşırı severler o putperestler, putlarını severler. Ama müminler Allah'ı hepsinden daha çok sever diyerekten de müminlerin sevgisi burada vurgulanıyor sevgili kardeşlerim. Bakara suresi 165'te. Yine 172. ayette de temiz yiyeceklerden tüketilmesi vurgulanıyor. Evet, Müslüman daima temiz ve helalinden olan şeyleri yiyecek. Allah'ın bu emri. Gerek bitki noktasında olsun, gerek hayvansal gıda noktasında olsun temiz yiyecek.
Özellikle hayvansal gıda noktasında kesinlikle domuz türü, ölmüş hayvan türü vesaire yasaklanmış hayvanlar türünden ağzına bir lokma dahi almayacak. Allah adına kesilen, Allah'ın helal kıldığı hayvanların etinden yiyecek. Bu konuya çok dikkat edecek. Yine sevgili kardeşlerim, temiz de olacak. Yani biyolojik olarak, zahiri olarak da yediğimiz gıdaların temiz olması çok önemli. Rabbimiz bunu da emrediyor. Yani yediğin bir, diyelim ki salata malzemesi olan maruldur vesaire gıdaları bile iyice yıkamadan yememek gerekiyor. Buna da işaret var. Her noktada Müslüman temiz olacak. Zaten bir ayet-i kerimede de Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah, yine burada geçiyor bu cüzde. İnna Allah yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutetahhirin. Şüphesiz ki Allah tevbe edenleri sever ve temiz olanları, temizlenenleri de sever buyuruyor. Öyleyse Müslümanın her işi temiz olacak sevgili kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu konuyla ilgili olarak en nezafetül iman, en nezafetül nısfül iman diyor sevgili kardeşlerim. Yani temizlik imandandır, temizlik imanın yarısıdır anlamında sözleri var, hadis-i şerifleri var. Zaten yaptığımız bütün ibadetler de dikkat ederseniz temelinde temizlik vardır. Mesela bir namaz kılıyoruz, değil mi? Müslüman abdest alacak, hadesten tahareti yapacak, necasetten tahareti yapacak, üstü başı, elbisesi vesaire, evi barkı her tarafı temiz olacak. Yani zaten bir Müslüman gusül abdesti almadan, farz olduysa gusül abdesti almadan gezmesi doğru değil. Bir namaz vakti dahi geçirmeyecek. Hemen gusül abdesti alacak. Hatta Peygamber Efendimizin hayatını örnek alacak olur isek abdestsiz yere basmayacak. Daima abdestli gezecek. Sevgili kardeşlerim. Diğer dini emirleri de yine aynı şekilde oruç bedenimizi temizliyor, sağlığımıza kavuşmamıza sebep oluyor. Efendim zekat malımızı temizliyor. Hac hem ruhumuzu hem bedenimizi hem malımızı temizliyor. Görüyor musunuz? Yani dinimiz temizlik dinidir. Cenab-ı Hak da bizden helal ve temiz şeylerden gıdalanmamızı istiyor. Sözün özü bu sevgili kardeşlerim. Yine bu ayetlerde 177. ayette gerçek iyiliğin sembollerde aranmaması gerektiğini, gerçek iyiliğin takva ve iyilikten ibaret olduğunu bizlere bildiriyor sevgili kardeşlerim.
178 ila 179. ayetlerde ise kısasın Müslümanlar tarafından uygulanması gerektiği bildiriliyor. Tabii bu kısas konusu çok mühim ama maalesef şu anda İslam aleminde başta bizim memleket olmak üzere kısas uygulanmıyor. Şeriatın bir kısmı ihlal ediliyor. Şeriat dediğimiz zaman namaz kılmak da şeriattır, oruç tutmak da şeriattır, abdest almak da şeriattır. Efendim bütün dini hükümler hac da şeriattır, cihad etmek de şeriattır. Ama bir de cezai hükümler var. Yani suç işleyenler, bir insan birisini suçsuz yere öldürdüyse onu öldürülmesi devlet tarafından kısastır. Yapılması gerekir aslında. Eğer hırsızlık yaptıysa devlet tarafından tabii yapılması gerekir, kolu kesilmesi gerekir vesaire hukuklar var. Rabbimiz bunun Müslümanlar üzerinde farz olduğunu bildiriyor. Maalesef biz Müslümanlar olarak bu konuda çok çok vebal altındayız. Rabbimiz bu konuda da bizlere gün gelip Allah'ın kısas ayetlerini uygulama fırsatları bizlere versin inşallah Teala sevgili kardeşlerim. Evet, yine 183 ila 187. ayetlerde oruçtan bahsediliyor. İşte şimdi biz bu ayetlerin hükmünce oruç tutuyoruz. Yani Bakara suresinin demek ki bu ayetlerinde orucun farz kılındığından bahsediliyor. Ne buyuruluyor? Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettegûn. Ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki böylece takvaya erersiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Rabbimiz bizi sevgili kardeşlerim gerçek manada orucunu aksatmadan tutup takvaya erenlerden eylesin inşallah Teala. Tabi oruçla ilgili burada hükümler de var. Yani bir kimse hastaysa, oruç tutamayacak derecede ise hastalığı ya da yolcuysa, çok sıkıntılı oluyorsa yolculuğu, orucunu tutmama ruhsatı verilmiş. Yani tutmasın demiyor Cenab-ı Hak. Tutmama ruhsatı verilmiş. Yani tutmayıp başka zaman kaza edebilir. Ama tutarsa, kendini biraz zorlayıp da hayati tehlikesi yoksa tutması daha hayırlıdır buyuruyor bu ayetlerde sevgili kardeşlerim. Yine 190 ila 195. Ayetler arasında cihattan söz edilmiştir. Mücadelenin dinin ikamesine kadar devam etmesi gerektiği vurgulanmıştır. Yani Müslüman yeryüzünde İslamiyet'in her tarafa yayılması için gece gündüz çalışması Allah'ın emridir. Yeryüzünde fitne kalmayıp din Allah'ın oluncaya kadar diyor, birçok yerde geçer bu ayet. Siz mücadele edin diyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak cihadı bizlere yerine göre farz kılmış, yerine göre vacip kılmış değerli kardeşlerim. Emri bil maruf nehi anil münker vazifesi de aynı zamanda bir cihattır. Yani sen etrafındaki insanlara İslamiyet'i anlatman da bir cihattır. Bunu da unutmayalım inşallah. Teala. Evet, yine devam edelim sevgili kardeşlerim. Rabbimiz 196 ile 203. Ayetler arasında ise hac ibadeti ve ona dair bazı meselelerden bahsetmiştir. Biliyorsunuz İslam'ın 5 şartından bir tanesi de nedir? Haçtır. Yani bir Müslüman eğer sağlığı sıhhati yerinde, parası pulu da varsa hacca gitmek kendisine farz oluyor. Yollar da açıldıysa ne yapıp edip hacca gidecek. Tabii bu konuda şu anda boynumuz bükük her 2 senedir. Ne umre var ne hac var maalesef. Ama dua edelim inşallah bu sene hac açılsın. Herkes mümkün mertebe o yollara revan olsun. Umreler açılsın, umrelere gidelim değerli kardeşlerim. Evet, yine 204 ile 214. Ayetler arasında da ise insanların türlü hallerinden bahsedilmiştir. 215 ile 218. Ayetler arasında da infaktan, cihattan, savaştan, Allah'ın hikmetlerinden bahsedilmiştir değerli kardeşlerim. Tabi bazı şeyleri biz çok hızlı geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i biz anlatmaya çalışsak bir ayetin içinden dahi çıkamazdık. Yani hani dün de söyledim ya, Kur'an-ı Kerim adeta bir derya. Biz denize nasıl dalabiliriz ki? Ne kadar dalabiliriz ki? Yani biz denizden, suyundan kaç damla alabiliriz ki? Onun için biz kısa kısa anlatıyoruz. Yine bu cüzde sevgili kardeşlerim 219. Ayette içkinin haram olma aşamalarından ikincisi anlatılmıştır. Biliyorsunuz içki 3 aşamada haram olmuştur. Birinci aşamada Rabbimiz İçkinin zararlarından bahsetmiş ama kesin yasak koymamış. İkinci aşamada namaza içkili yaklaşmayın demiş Rabbimiz bir başka ayette. Ve bir başka ayette de kesinlikle içki haramdır, içmeyin demiş. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi de cahiliye dönemi Arapları su gibi suyun yerine içki içerlermiş. O zaman şarap deniyor. Hani şimdi de mesela bulunduğumuz ortamda siz çok yakinen biliyorsunuz. Almanlar ne yapıyor? Yani su yerine bira içiyorlar adamlar. Veya bir çeşit içki içiyorlar. Su içmiyorlar, bira içiyorlar. Öyle bir alışkanlık cahiliye dönemi Araplarda da var imiş. Yani Rabbimiz merhamet ettiğinden birdenbire kesmemiş. Belki nefislerine uyarlar da taşkınlık yaparlar belki hikmetiyle. Yavaş yavaş önce zararlarından bahsetmiş. Başka bir zaman namazı sarhoş kılmayın sakın ha demiş. Çünkü okuduğunuz duaları yanlış okursunuz. Ve en sonunda haram ayetleri gelmiş sevgili kardeşler. Evet, yine bu surede 221 ila 242. ayetler arasında da evlilik, boşanma, süt emzirme, rici talak, bayin talak, iddet ve benzeri aile muameleleri bahseder. Evet, dinimiz öyle bir güzel din ki sevgili kardeşlerim, hem dünyamızı huzura kavuşturuyor hem ahiretimize. Yani hem dünyada iyilik veriyor Rabbimiz bize, hem de ahirette iyilik veriyor. Yani bir Müslümanın aile hayatı nasıl olmalı? Nasıl evlenmeli? Hangi şartlarda evlilik yapmalı? Kadınların hakları nelerdir? Erkeklerin hakları nelerdir? Çocukların hakları nelerdir? Bunları anlatıyor Cenab-ı Hak. Boşanması gerekirse hangi şartlarda boşanır? Onların iddetleri nasıl olmalı? Teferruatına kadar bahsettiği konular var. Yani alimlerimiz tabii bunu içtihatlarıyla en güzel şekilde anlatıyorlar. Lütfen bu konular ağır konular, böyle bir iki cümleyle söylenecek konular değil. Tefsirlerine bakarak bu konuları da öğrenmeliyiz. Hayatımızı, evlilik hayatımızı İslami esaslara uygun bir şekilde yapmalıyız. Mesela bir insan dinen eğer hanımından boş olacak bir söz ettiyse, bir küfür söz konuştu veya bir şekilde boşanma olduysa ve bunu 2-3 defa yaptıysa o dinen boşanmıştır artık. Yani resmi nikahları 100 defa resmi olsun. Allah katında o artık kendi ailesiyle beraber olması zina anlamına geliyor.
Ama maalesef günümüzde insanlar işte devletin verdiği kağıt, biz evliyiz ve ondan sonra ağzına gelen her türlü küfrü konuşuyor. Her türlü kadına hakaret, küfür, ben seni boşadım, defol şunu bunu diyor. Ondan sonra da akşam olduğunda da yine aynı yatağa beraber yatıyorlar. Yani aile hayatı bitmiştir. Artık zina durumuna düşmüştür. Ve benim evlenme cüzdanım var. Herhangi bir boşanma mahkeme olmadı diyerek de kendini savunuyor. İşte sevgili kardeşlerim, maalesef bizi bizden ettiler. Yani dini mübin İslam'ı her yönüyle Müslümanın yaşaması gerekiyor. Bu konuda hassas olmamız gerekiyor. Evet, bu konuları zaten ayrı ayrı sohbetlerde anlatıyoruz. Sizler de bunu tefsirlerden bakabilirsiniz. Evet, son olarak burada Bakara suresi 2. Cüzün son tarafında İsrailoğullarının Talut, Calut kıssası ve Davud Peygamber Aleyhisselam'la ilgili hadise anlatılıyor. Onu da kısaca söyleyeyim, bitireyim inşallah. Talut'la Calut'un savaşı var. Talut Allah'ın sevgili kullarından bir komutan. Calut da azgın bir düşman, çok kalabalık bir düşman. Allahu Teala bu savaşa giderken Müslüman olan o Talut halkını deniyor sevgili kardeşlerim. Ve aralarındaki peygamber vasıtasıyla şimdi yolumuzun üzerindeki sudan, dereden işte veya ırmaktan sakın içmeyin. Sadece avucunuzda birkaç alabilirsiniz. Bunun dışında kafanızı suya sokarak kanasıya su içmeyin diye emir veriyor. Ve o Talut ordusu o dereye veya işte nehre geldiklerinde çok sıcaktı, çok yanmışlardı. Sadece 313 kişi o sudan sadece Allah'ın emrettiği gibi içiyorlar, kanasıya içmiyorlar. Ve diğer o içen insanlar da Calut'tan korkmaya başlıyorlar ve geri dönüyorlar. Kaybediyorlar yani Allah'ın emrini tutmadıkları için. Ve o ordu çok az bir ordu, çok büyük bir Calut ordusuyla savaş yapacak. Savaş yaparken de öncelikle bir böyle karşılıklı şey olur, askerler çıkar, kavga ederler, savaşırlar teke tek ve ondan sonra savaş başlardı. İşte o savaşın içinde çok Calut'un ordusunda çok büyük bir şeydir, komutandır Calut. Var mı bana dek çıkacak birisi diye meydan okuyor Talut'un ordusuna. Ve orada da Davut Aleyhisselam o zaman gencecik delikanlı, ben çıkıyorum senin karşına diyor. Tabii Calut gülüyor, dalga geçiyor. Herkes o Calut'un ordusu da dalga geçiyor. Böyle Calut böyle cüsseli bir şekilde Davut Aleyhisselam'a doğru gelirken, yani şöyle eliyle sıksa bir eliyle öldürecek şekilde cüsseli bir kafirmiş Calut. Davud Aleyhisselam da Allah'ın bir vermiş olduğu kabiliyetle iyi sapan atarmış. Yani mübarek eline bir taş alıyor, sapanı böyle döndürüyor, döndürüyor. Calut yaklaşırken öyle şiddetli vuruyor ki Calut'un tam alnına çarpıyor ve Calut orada ölüp gidiyor sevgili kardeşlerim. Ve bunun üzerine Calut'un ordusu dağılıyor ve Davut Aleyhisselam işte onu hükümdar yapıyorlar. Allahu Teala da ona aynı zamanda peygamberlik veriyor. Ve Davud Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak hem hikmet veriyor, hem peygamber veriyor, hem de hükümdarlık veriyor. O hadise bu cüzün son tarafında, ikinci cüzün son tarafında anlatılıyor. Tefsirinde tefsilatı var. Rabbimiz okuyup, anlayıp, ibretle tefekkür edip, Zat-ı Kibriyasına canı gönülden teslim olanlardan eylesin inşallah Teala. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.